Kripto piyasasında fiyat hareketlerini tahmin etmek zor olabilir. Peki yatırımcıların blok zincirleri üzerindeki aktiviteleri analiz ederek daha bilinçli kararlar alabileceğini biliyor muydunuz? Bugün zincir üstü yani on-chain analizin neden önemli olduğunu ve nasıl kullanıldığını keşfedeceğiz. On-chain analiz blok zinciri üzerindeki tüm işlemleri, cüzdan hareketlerini ve ağ istatistiklerini inceleyerek yatırım kararları almanıza yardımcı olur. Blok zincirleri şeffaf bir yapıya sahip olduğu için her işlem izlenebilir ve analiz edilebilir. Bitcoin veya Ethereum gibi ağlardaki veriler sayesinde piyasanın gerçek durumu hakkında daha net fikir sahibi olabilirsiniz. Peki hangi metriklere bakmalısınız? On-chain analizde en çok kullanılan bazı göstergeler şöyle. Günlük aktif cüzdan sayısı, ağa aktarılan toplam kripto miktarı, borsalara giren ve çıkan kripto miktarı, yatırımcıların kriptolarını ne kadar süre tuttuklarını gösteren veri. Bu ve benzeri metrikler piyasanın ısınma veya soğuma eğiliminde olup olmadığını anlamanıza yardımcı olabilir. On-chain analiz, büyük yatırımcıların yani balinaların nasıl hareket ettiğini anlamanıza da yardımcı olabilir. Örneğin büyük miktarda Bitcoin'in borsalara gönderilmesi satış baskısının arttığını gösterebilir. Öte yandan borsalardan büyük çıkışlar genellikle uzun vadeli tutma sinyali olarak yorumlanabilir. Yani bazı durumlarda bu veriler sayesinde piyasada yaşanabilecek büyük hareketleri öngörebilir, ona göre aksiyon almanıza yardımcı olabilir. On-chain verilerini nereden bulabilirsiniz? İşte bazı popüler kaynaklar. Glassnode ve CryptoQuant gibi platformlar detaylı zincir üstü veriler sağlar. Dune Analytics gibi araçlarla kendi özel analizlerinizi yapabilirsiniz. O K X T R'nin blok zinciri gezgini sayesinde cüzdan hareketlerini anlık olarak takip edebilirsiniz. Bu kaynakları kullanarak daha bilinçli yatırım kararları alabilirsiniz. Özetle on-chain analiz kripto piyasasında daha stratejik kararlar almanıza yardımcı olabilir. Siz on-chain analiz kullanıyor musunuz? En sevdiğiniz metrik hangisi? Yorumlarda bizimle paylaşın. Daha fazla içerik için O K X T R kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
O K X T R.